Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Dünya Kupası serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen videoda Fas'ı yenmiştik 1-0. Kerem Aktürkoğlu'nun tek golüyle turu geçmiştik, yarı finale çıkmıştık ve yarı finalde Almanya gelmişti. Bakalım Almanlara karşı, Alman panzerlerine karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz. Adamların tankı meşhur, yani defans iyi yaparlar. Çok güzel defans yapacaklarını düşünüyorum. Hamus vardı stoperlerinde. Süle'yi oynatmıyor gerizekalılar. Ama yine de kim olursa olsun güzel defans yapar abi Almanya. O yüzden bizim golü atıp Almanya'yı atağa çıkartmamız lazım ki. İlk golü o yüzden bizim bulmamız lazım. Neyse çok konuşmayalım. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi oyun planını zaten az önce de göstermiştim. Bir daha gösterelim. Halil Dervişoğlu forvette mecburen. Yapacak bir şey yok. Enes Ünal, Cengiz Ünder sakat. Cengiz Ünder kupaya veda etti ama Enes Ünal eğer finale çıkabilirsek finalde oynayacak. Sağda Ömür, solda Kerem. Takımımız aynı. Hiçbir şey değiştirmenin bir anlamı yok. Zamanları al. Sonraki maça git. Stadyum tek bir stadyum zaten. Büyük ihtimalle Saitama Stadyumudur. Yok. Ibrox Stadyum. Tek eleme usulü olduğu için ev sahibi gibi bir şey yok. Biz bu arada beyaz formayla mı oynamıştık geçen videoda? Beyaz formayla oynamıştık herhalde. Evet, biz hep beyaz formayla oynuyoruz. Değil mi lan? Dur bakalım abi. Şimdi uğurlu bir formamız var çünkü o formayla oynayalım. Uğurlu, aynen abi, beyaz formayla oynamışız, tamam. Sıkıntı yok. Şuradan hemen şunu bir ayarlamasını yapayım bir dakika. Hemen şunu ayarlayalım. Tamam. Bu ayarlansın abi. Evet. Uzatmanın bir anlamı yok. Türkçe spikerimiz kapalı. Oyuncularımız aynı. Stadyum tek ve başlama vuruş diyoruz. Türkiye'mize yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Haydi çocuklar. Haydi A milli takım. Buraya kadar geldik. Yarı finale kadar geldik. Fas'ı eledik. Fransa'yı gruplarda yendik. Polonya'yı eledik. Ve rakip Almanya kardeşim. Bunları yenmemiz lazım bizim. Bak, Almanya'yı yenmemiz lazım. Finale çıkmamız lazım. Diğer maçta İspanya Arjantin aslında var ya. Şu PES'in şu şeyine gıcık oluyorum abi. Mesela bir oyun oynuyorsunuz. Mesela atıyorum bir sonraki diğer maç İspanya Arjantin maçı ya. Şu sağ üstte veya sağ altta köşede bir yerde İspanya Arjantin maçının skoru yazması lazım bence. İşte biz bakalım maç içinde kim öne geçmiş kim öne geçmemiş, ona göre ayar çekelim. Bence güzel olurdu ama yapmamışlar. Neyse. Kaptan Çağlar eşliğinde takımlarımız sahaya çıkıyor. Görüyorsunuz. Şimdi deplasmanda, yani deplasman değil ama deplasman gibi göründüğümüz için ilk bizim takımı gösterecek. O yüzden bizim takımı gösterdikten sonra direkt maça başlarız. İkinci olan takım genelde ilk gösteriyor oyun çünkü.
Ve evet, A milli takımımız görüyorsunuz. Halil Dervişoğlu, Ahmetcan Kaplan'a benziyor lan. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkadir Ömür, Hakan Çalhanoğlu, Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci. Yüzler çok güzel ama bazılarını kötü yapmışlar. Smoke Patch yaması kullanıyorum. Umut Meraş, Zeki Çelik, Merih Demiral, Uğurcan Çakır ve Çağlar Söyüncü. Kaptanımız Çağlar, oyuncularımız ekrana geldi. Görüyorsunuz yüzler çok güzel ama Halil Dervişoğlu abi Ahmetcan Kaplan'a benzemiş ya. Vallahi Ahmetcan Kaplan'a benzemiş. Evet, takımımızı gördünüz. Ve haydi çocuklar diyoruz. Almanya'nın vuruşuyla, Werner vuruşuyla maç başladı. Haydi Türkiye, haydi A milli takım, haydi Hakan Çalhanoğlu, haydi Abdülkadir Ömür, haydi Halil Dervişoğlu. Haydi çocuklar, haydi be. Hop. Abi aman aman aman, araya verdin mi? Tamam, ben içerideki adam şu stoperi seçeceğim mi artık? Bak seçmiyor, bak görüyorsunuz mu? Bak sabahtan beri Q'ya basıyorum. Seçmiyor abi. Bak seçmiyor. Seçmiyor. İlla vuracaklar, gol olacak yani. Hocam çok güzel. Tek pas ver şimdi. Çok güzel. Geçti. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu ve gol. Halil Dervişoğlu. Neuer açıldı ama Halil Dervişoğlu affetmedi. Ve şimdi durum 1-0. Halil Dervişoğlu attı. Aslan parçası be. Enes Ünal'ın yokluğunda forvetimiz Halil Dervişoğlu. Neuer açıldı ve Halil Dervişoğlu bu sefer affetmedi çünkü markajda değildi. Markajda olsaydı yine atamayabilirdi ama bu sefer markajda olmadığı için rahat bir şekilde açılma yapabildi. Şurada defans hatası var. Defans topu kaçırdı. Neuer'in de hatası var tabii ki. Neuer mal gibi açıldı orada. Ben de ne olduğunu anlamadım. Mal Neuer açıldı. Olsun. Bizim işimize geldi. 1-0 öndeyiz şimdi. Onlar düşünsün çocuklar. Hadi oğlum. Şampiyonluğun ateşini yaktık. Geliyor hocam Dünya Kupası. Bekle bizi Dünya Kupası. Biz geliyoruz oğlum. Hocam bir şey yok ya. Ne var ya? Ne var hocam? Ne yaptık sanki yani? Allah Allah. Allah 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 Allah. Bu arada Dünya Kupası serisi bittikten sonra Euro 2024 serisine başlayacağım ama oyunda Euro 2024 yok. Oyunda Euro 2020 var. Bir dakika, gole mi gidiyoruz? Yok, tamam. Oyunda Euro 2020 var. Ben Euro 2020 serisine başlayıp başta Euro 2024 olarak yazacağım ve grupları da Euro 2024 grupları olarak ayarlayacağım. Sadece tek sıkıntı, gerçek hayattaki gruplarda sanırım 6 grup var. Oyunda 4 grup, gruplarda 4 takım var sanırım. Ama oyun abi bir dakika, ben ne diyorum ya? Dur şu golü bir atalım da ondan sonra. Atamadık. Yani gerçek hayattaki Euro 2024 gruplarında 6 takım var herhalde. Öyle biliyorum. Ama oyunda Euro 2020 olduğu için gruplarda 4 takım olacak. Bazı takımları o yüzden ekleyemeyeceğim. Büyük takımları eklerim. Küçük takımları eklemem abi. Biz de Euro 2024'te olduğumuz için biz de ekleyeceğim tabii ki. Ben Türkiye olarak oynayacağım için Türkiye olacak.
Çünkü Euro 2024 elemeleri başlıyor abi. Az kaldı. Şimdi çok güzel aradan bir pas. Çok konuştuk abi, tamam. Offside ama. Yani kısacası Dünya Kupası serisi bittikten sonra Euro 2024 serisine başlayacağız. Ben ne uzattım ki o kadar ya. Dünya Kupası serisi bittikten sonra Euro 2024 serisine başlayacağız Türkiye ile. Bakalım Dünya Kupası'nda kazanabileceğiz mi, kazanamayacağız mı? Hep birlikte göreceğiz. Baskı hocam. Baskı hocam, bırakmayın baskıyı, bırakmayın baskıyı. Baskı, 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 baskı. Bırakmayın hocam baskıyı, hadi. Baskı her zaman sonuç getirir. Çok güzel. Bakın sonuç getirdi gördüğünüz gibi. Baskı her zaman sonuç getirir abi. Abi ben ne yapayım? Aradan attık şimdi. Tek pas içeriye daha. Şut gelmedi. Top bizde mi? Hadi bizde olsun. Tamam bizde. Bizde bizde. İndir hocam onu. Çok güzel. Şut. <laughs> Bilerek şut çektim. Bilmiyorum, içimden geldi. Ama keşke gelmeseymiş içinden. Baya kötü gitti abi. Ben o kadar kötü gideceğini hiç beklemiyordum. Abdülkadir baskı. Çağlar arıyor, onu indirir abi. Çağlar bırakmaz. İndiremedi. Tamam ver abi Uğurcan'a, hiç zorlama. Uğurcan. At ileri doğru oğlum. Çok güzel. Halil Dervişoğlu indir. Abi adamlara gidiyor toplar ya. Aldık. Çok güzel pas. Oyna şimdi. İleri oyna. Abi tek pas denedim de geçmedi be. Baskı hocam, ha Neuer hata yapar. Koskoca Neuer'den hata yapmasını bekliyoruz da yapmadı. 1-0 üstünlüğümüz var abi. Daha çok atmamız lazım bizim bunları, hadi. En arkayı gördüm. Plase üzerine gitti. Baskı hocam, baskı. Oğlum, Almanya şut çekemedi. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Aa ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aman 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 aman. Manyak mısınız? Almanya şut çekemedi dedik. Bizim adamlar az kalsın defans dansı yapıyordu ya. Abi tam şut çekemediler de sonuç olarak bir şut çekerlerse gol atarlar yani. Onun riskine giremeyiz. Hocam penaltı. Şuradan bir şut ya Allah desek. Anasını avradını satayım ya. <laughs> Tamam bitir hocam. Bitir hocam. Hocam 12 saniyenin lafını mı yapıyorsun ya? Bitir hocam, finale çıkalım. Finaldeyiz arkadaşlar büyük ihtimalle. Ve maç bitti. Finaldeyiz oğlum. Almanya'yı da devirdik. Finale çıktık. İşte bu kadar oğlum be. İşte bu kadar be. Toni Kroos üzgün. Timo Werner üzgün. Neuer çok üzgün. Halil Dervişoğlu'nun attığı golle finale çıktık. Almanya maçın başından beri bir tane bile şut çekemedi. Bu ne kadar kötü oynadılar. Ben Almanya'nın bu kadar kötü oynayacağını hiç düşünmüyordum. Ama acayip kötü oynadılar.
Yani kaleye bulan şutlarını bırak, normal şutları bile yok. Hiç oynayamadılar. Halil Dervişoğlu maçın adamı olmuş. Büyük ihtimalle Arjantin'de İspanya'yı yenmiştir abi. Aynen. Ah pardon, İspanya değil, İngiltere. Arjantin İngiltere'yi yenmiş ve böylece finalde Messi'ye karşı oynayacağız. Üçüncülükte Almanya İngiltere arasında olacak. İngiltere de Almanya'yı yener büyük ihtimalle. Almanya top oynayamıyor çünkü. Ve finalde Arjantin'deyiz aga. Messi'ye karşı oynayacağız. Aga şu takıma bakar mısın? Abi Martinez, Papu Gomez, Messi. Abi bunlar ne böyle? 3 forvet oynuyorlar. Ananı avradını. Ama biz Türkiye'yiz kardeşim. İçlerinden geçeriz. Di Maria da var daha. Agüero ne alaka anasını? Agüero futbol bırakmadı mı ya? Agüero futbolu bıraktı hocam. Agüero ne alaka? Şimdi koyar Agüero'yu oyun içinde. Vallahi var ya, eğer bak oyun içinde Agüero'yu koyarsa ben de Burak Yılmaz'ı koyarım aga. O kadar söyleyeyim ben. O kadar söyleyeyim. Ya çünkü oyuncuyu milli takımdan atamıyorsunuz diye biliyorum. Milli takımda her türlü oluyor. Atabiliyoruz mu lan yoksa bilmiyorum. Ata da biliyor olabiliriz ama ben atmamışım. Olsun. Ben söylüyorum abi. Eğer Agüero'yu oynatırsa finalde ilerleyen dakikalarda Agüero'yu oyuna sokarsa ben de Burak Yılmaz'ı sokarım abi. Öyle olmaz. Öyle adam şey yok. Ben de Burak Yılmaz sokarım abi. Kel kafasını sevdiğim Burak Yılmaz. O penaltıyı atamadı ama bize finalde iyi işler sağlar bence. Ben güveniyorum. Bakalım Agüero sokarsa ben de Burak'ı sokarım. Evet. Finaldeyiz. Çok güzel oynadık. Bu zamana kadar çok güzel geldik. Fransalar olsun, Polonyalar olsun, Almanyalar olsun devirdik geldik buralara kadar. Şimdi finalde Messi'ye karşı oynayacağız ama tabii ki bu videoda değil. Bir dahaki videoda. Oh be abi, finaldeyiz. Finalden sonra da Euro 2024 serisine başlarız artık. Bakalım duruma göre. Evet, uzatmanın bir anlamı yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Oh. Şu an heyecanlıyım, mutluyum. Şu an bu maçı da oynayasım var da şu an oynamayacağım abi. Başka zaman. Şu videoları bir atayım ondan sonra. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Orada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.